Anne, o kutuda ne var?
Hı. Hangi kutuda?
Yanındaki kutuda.
O benim çeyiz kutum. İçinde öyle çarşaf, nevresim, masa örtüsü falan var.
Aa, kımıldıyor gibi.
Canlı renkler seçtim de ondandır. Sen benim kutumu bırak da çok acıktım ben. Nerede kaldı şu ısmarladığımız çiğ köfteler?
Ha, çiğ köfte geldi anne mutfakta. Aslan servis yapacak.
Aslan mı?
Eyvah yandık ha.
Kınayı getir aney, kınayı getir aney, kınayı götür aney tıs. <laughs>
Aslan? Bu ne?
O ne damat?
Valide Hanımcığım, yani nikahınız yıldırım nikahıyla oldu. Yani bir şey yapamadık, elimizden bir şey gelmedi. En azından bir kına gecesinin olsun, içinizde kalmasın dedim. Üfle de geçsin.
Bütün bu yaptıklarını senin gevşekliğine veriyorum. Ama niye o canım çiğ köftenin üstüne mum diktin?
Aa, hakikaten değilmiş lan. Ben mutfağa getirdin öyle zannettim yani. Kına dedim bu. Nereden bileyim çiğ köfte olduğunu? Pardon, pardon.
Hayatım ne kınası ya? Yani soğan kokan kına mı olur? Üf, mahvetmişsin çiğ köfteyi.
Yok canım bir dakika bak bunları çıkarırsak eğer o zaman yeriz kınayı. Şeyi yani çiğ köfteyi.
Saçmalama Genco. O mumları münasip bir yerine sakla sen, olur mu? Damat eziği.
Aa, niye yapıyorum kardeşim? Yeni damat besine ihtiyacı var. Bence yemen lazım Genco Baba.
Sen çayını iç.
Ah. Ha, demlikten bal akıyor ha. Amma ballıyım.
Mehveş, bu çay ne kızım?
Anne çayı ben hazırlamadım ki.
Aha.
Aslan, ya bu ne demek oluyor?
Ne demek oluyor? Çay işte. Ya nasıl sürpriz ama? Yeni damat ya. Güç kaybetmemen lazım. Enerji, enerji.
Terbiyesiz. Ay üşüteceğim vallahi.
Üşüteceğim mi? Aman üşütme. Yeni gelin taşa basmaz. Bak sana patik ördüm. Kullanırsın. Nasıl? Aa, pardon. Yanlışlıkla bebek patiklerini getirmişim. Olsun, yeni doğacak bebekleriniz için bir kenara koyayım. O da çiğ köfteyle büyüsün.
Beni sinirlendiriyorsun gomalak.
Ama bak bir bebeğe de hayır demem ha.
Duydun değil mi? Bak yeni bebeği beklerim dedi. Neyse ben işe geç kalmayayım artık. Çok çalışmam lazım biliyorsunuz. Hadi kızlar go go.
Aslan, hayatım davul fırını tamir ettirdiysen getirir misin? Akşama börek yapacağım.
Ben onu tamir ettirip getirdim bile. Hatta bebek arabası veriyorlardı yanında. Eşantiyon olarak onu da getirdim. İleride bir bebeğimiz olursa arabası da hazır. <laughs>
Nerede hayatım? Görmedim.
Ben nereden bileyim ya? Aç kızım. Ah, bebek arabası da geldi işte. Hadi hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Selametle.
Anam Nihale, ben işe çok geç kaldım ya.
Günaydın Kubat'ım, kahvaltı hazır.
Yok kız, bir şey yemeyeceğim. Sana iki tane çakıp hemen işe gitmem lazım.
Ya ama Kubat'ım eksiksiz hazırladım ben kahvaltıyı. Hem dövmen için bahane yok ki.
Nasıl bahane yok ya? Saati niye kurmadın kızım? Saati kursam beç kalmazdım. Aha sağ bahane. Gel buraya.
Dur vurma Kubat'ım.
Anam ne oldu kız, kolları niye alçıda?
He, çatladı.
Çatladı mı, niye ki?
Şimdi ben alabalığı kiremitte yapayım dedim. Yanlışlıkla kiremitleri kırmışım. O yüzden çatladı kollarım.
Ya kızım ne yaptın ya? Ben çatlatacaktım, ben kıracaktım ya. Allah'ım bir aydır bunun hayalini kuruyorum ben. Ne yaptın ya?
Ha, istiyorsan bir dene ama sen bilirsin yani.
Şöyle bir deneyim yine de içimde kalmasın ya. Dur öyle. Anam! Beton gibi ya kız bu.
Üzülme be Kubat'ım. Yani kısmet değilmiş. Ne yapacaksın artık?
Kızım ne yapıyorsun ya? Beton gibi şeyle omuzuma vuruyorsun. Zaten işe geç kaldım. Çekil şuradan.
E bir lokmacık bir şey yedim bari.
Ya kızım alçıyla vurma. Git Allah Allah ya. Alçılı mı oldu?
Nasıl yedi ama keriz?
Baba şu direksiyonu tut ya, toslayacağız şimdi bir yere.
Korkmayın kızım. Yanımda co-pilot var. <laughs> Benim değil mi abi o ko?
Ya babacığım biz neyi kutluyoruz?
Anneanneniz bugün yarın evden taşınacak, onu kutluyoruz yavrum.
Vallahi anneannem hiç de başka eve taşınacakmış gibi konuşmuyordu baba.
Sen bana güven kızım, babanın hisleri doğrudur. Anneannenin vidaları attı. Yarın heykelini de indirirler. Ulan bak, bugün dükkanın kirasını vereceğim. Hala mutluyum Beşer.
Ne iş lan bunlar? Kim bunlar? Ha? Taraftar mı? Anlamadım ki, Yardım Vakfı'ndan mı geliyorlar? Nereye gidiyorlar? Bu nasıl çocukluk? Tipe bak, evladım olsa sevmem. Şunlara bak, özgünlükten uzak, bayağı. Yaratıcılık sıfır, taklitçiler. Bu ne ya? Anaların babaların Çin malı taklidi gibi, çakma gibi.
Abartma Jülide ya. Çocukların ebeveynlerine benzemeleri gayet normal bir şey. Ya ne olacak, bana mı benzeyecekler?
Ay sus be, saçma sapan.
Bak hatta benim babam var ya. Bak şimdi.
Nerede?
Burada burada.
Kaç yaşında lan bu?
Bak.
Bir dakika, yakın gözüm yok.
Nasıl? Böyle daha çok benziyor değil mi? Aynı ben değil mi? Adam sanki beni klonlamış.
Lan sanki boş vakti varmış da o anda photoshoplamış seni adam. <laughs> Baban senden yakışıklı ha. Bıyık mı bıraksan acaba? Ya sen de bıyık bırakacak tip bile yok ki. Sakal mı çıkar şu köse surattan? Tipsiz. Bir dakika. Benim de annem var. Uçak modunda korkma, düşmez uçak.
Abla sen gir istersen konuya baksana keyfi yerinde.
Babacığım, yarın okulda Cadılar Bayramı kutlaması var da bize kostüm için para verebilir misin?
Ne alakası var kızım? Biz cadı mıyız, Cadılar Bayramı kutluyoruz ya?
Babacığım biz de koyun ya da inek değiliz ama Kurban Bayramı'nı kutluyoruz.
Bak dile bak, 42 numara bak, görüyorsun değil mi? Nasıl laf atıyor bak. Kızım Kurban Bayramı bizim bayramımız. Anlatamıyorum galiba. 100 yıldır bayramımızı kutluyoruz. Cadılar Bayramı nereden çıktı? Ayrıyeten siz biraz makyaj yapın. Kostüme mostüme de gerek yok. Zaten cadısınız yani.
Ya ama baba ya.
Ama baba mama yok. Geldik hadi. İnin aşağıya. Asabımı bozmayın. Bak bugün dükkanın kirasını vereceğim. Sinirlendirmeyin beni hadi.
Tam Ceyar tam.
Yürü.
Görüşürüz.
Yürü. Dikkat edin. Kapıyı yavaş kapat. Cadılar Bayramı'ymış. Zaten cadısınız. Allah Allah. Aç aç şunun sesini aç. Aç, aç sesini. Nay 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 nay.
Vallahi Jülde'ye ne yalan söyleyeyim. Ya ben hiç benzetemedim yani.
İyi bak be. Bir de şuradan bak dur.
Sanki biraz malzemeden çalmışlar. Vallahi benzemiyorsun kızım. Bak ben mesela babama benziyorum. Yoksa bana bak.
Ne?
Seni annen cami şadırvanından mı aldı yoksa?
Varoş varoş konuşma be.
Ya gerçi senin yaş itibarıyla o caminin imamı büyük bir ihtimal emekli olmuştur. Cemaat de göçmüştür.
Ya hasta mısın oğlum sen lan?
Yani...
Dönüp dolaştırıp niye yaşıma getiriyorsun lafı? Köse! Kösele!
Ben çay istemiştim.
Kes be! Görmüyor musun burada nelerle uğraşıyorum ben? Git baban versin çayı da!
Ne yapıyorsun?
Git! Korkak! Yılık! Kıllandım ben iyice ya. İşkillendim yemin ediyorum. Yoksa... Yoksa... Evlatlık mıyım? Aa.
Şu sahte evlilikle iyice bunaltır, evden kaçırırım zannettim. Ama gittiği yok. Hala evde oturuyor. Ya bir de üstüne üstlük benim üstüme oynamaya başladı. Vallahi elim ayağım titriyor sinirden ha.
Ya bir de konuşarak ikna etmeyi denesek ha Asoş?
Hı, tabii. Kızımı boşar mısın damat diyeceğim. O da hay hay validem.
<laughs> Aynını yaptı da çok benzedi. <laughs>
Genco, sen de benim sinirimi bozmaya başladın. Ya biraz adam ol sen de. İyice pamuk çıktın be. Git şu aslanın üstüne biraz.
Ha, kutu gene oynamaya başladı. Ne var onun içinde Asoş ya?
Onun içinde aslanın sonu var. Önce yapmayayım dedim ama hak etti damat ezmesi.
Oo, dükkan sahibi Reşit abi hoş geldin. Nasılsın? Ben de tam senin kirayı denkleştirmeye çalışıyordum. <laughs>
Hiç verme aslan. O elindeki eski kira bedeli. Sözleşmeye göre bu aydan itibaren %40 zamlı vereceksin kirayı.
Ne diyorsun Reşat Baba ya? Nerede diyor bunu? Anam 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 anam. Bu dört nasıl dört? İki değil mi lan bu?
%40. Al bak, altındaki imzan da senin.
Kapı ben açarım. Ben açarım.
Bir de adam ol da bir iki bir şey göster. Aslan korkmuyor ki senden.
Anne!
Oğlum, sevdiğin yemekleri getirdim sana.
Geldi deli karı.
Dolmalar, karnıyarık, sulu köfte ve künefe.
De ellerim boş anne, yemekler nerede?
Yavrum, evde tepsi bulamayınca bekle. Hah. Ay. Ha. Beşiğe koydum hepsini. Hah. İşte bak. Anlarsın sen çapkın.
Ha, bu şey... Çok çok utandım vallahi ya. Bak utan.
Kudurmuş karı. Ay, bu sahte evlilik başıma bela olmadan şu aslanı bu evden göndermem lazım.
Baba nasıl yapacağız çözemedim ben de. O kadar para kazanmıyorum ki. Ayrıyeten biz sözleşmeyi yaptığımızda %20 olarak hatırlıyorum. %40 hatırlamadım yani.
İşine gelirse Aslan Bey, çarşının merkezinde kız gibi dükkanımı işletiyorsun. Beğenmiyorsan çık git.
Ya kız gibi de biraz evde kalmış. Kusura bakma, tamam vereceğiz hemen. Ne heyecanlanıyorsun ya? Allah Allah, o kadar parayı toplamak kolay mı efendim? Ne kadar dedin sen şimdi paraya? %40 mı?
%40 diyorum beyefendi, %40.
%40 ha? %40 diyor ya. Baba, sana şuradan bir koli tavşanla kuş vereyim, ister misin?
İstemem. Ben kiramı nakit ve likit isterim. Yarına kadar mühletim var.
Yarına kadar müddet mi? Ulan yaşına başına bakmadan ne celalleniyorsun lan?
Dur Aslan abi.
Bana mı şekil yapıyorsun?
Aslan abi dur, elini kankanı bulama ya. Otur Allah aşkına ya.
Duymadın mı oğlum neler söylüyor ya? Ne %40'ı ya? Nasıl vereceğiz oğlum biz bu parayı?
Abi ben diyorum ki dükkanın bel kısmına kadar olan kısmını kullanalım. Geri kalanı kiradan düşsün.
Ya kalk git bana bir ıhlamur söyle bak gözünü seveyim Allah'ını seversen zamanımı çalma benim. Yürü git ya.
Ihlamur tamam hemen söylüyorum.
Ulan 9 aydır yanımdasın insan bir tane fikri olur be kardeşim.
Şimdi tuvaletin önünde manitayı beklerken diğer erkeklerle göz göze gelirsiniz ya. Yok canım ben o manitayı beklemiyorum. Gizli bir görev içindeyim dersiniz. <laughs> Çok komik değil mi? <laughs> Tamam çocuklar biraz ara. Aa, ara güler değil ha, ara.
Furkan, yine ne yapıyorsun?
Duyduğuma göre kızlar kendilerini güldüren erkeklerden hoşlanırmış Ayben. O yüzden ben de stand-up yapmaya karar verdim. Ne oldu kız? Hoşlandın mı zilli?
Hayır hiç hoşlaşmadım. Hatta hayatımda duyduğum en salakça şey.
Ben arkandayım kardeşim. Tam destek. Rezilliğin renklisisin Furkan ya.
Sen sus lan zibidi!
Furkan hemen iner misin oradan aşağı?
Ya, tabii ki inerim bebişim. Ama sizi güldürdükten sonra. Hadi bakalım nerede kaldık?
Ya kızlar ne yapıyorsunuz ya? Biraz dikkat etsene.
Ay pardon. İstemeden oldu.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Öbür teneffüs Mine'yle buluşacağım ben.
Pardon.
Ay, o kravatın hali yaşacı. Sen gel böyle gel. Bak, Daver Hoca seni böyle görürse sınıfın ortasına rezil eder bak ben söyleyeyim sana.
Doğru diyorsun. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacaksın? Tabii ki de o benim yaz kreasyonuna bakacaksın. Seç beğen al.
Hızır gibisin vallahi. Şuradakini alayım hemen.
Nereye alıyorsun? Sırayla değil, parayla.
Nasıl yani?
O nasıl yani sorusunu felsefe dersinde soruyorduk. Ama buradaki nasıl yani sorusu 30 TL nakit.
Vay be, kurmuşsun tezgah, almışsın bunları da yanına. İyi vallahi he.
İşte bunlar hep ticaret civanı. Ekonomi böyle dönüyor. Ne yapacaksın ki? Neyse, hadi uçlan bakalım şilinleri yoksa zam yaparım he. Allah bereket versin. He, bu arada ben sana söyleyeyim bence kravattan daha fena olmuş gömlek. 50 TL ister misin?
Yok be, para mı kaldı?
O zaman yırtılırsa, pırtılırsa karışmıyorum. Yani ürünleri geri iade almıyoruz.
Heh.
<laughs> Alın bakalım kızlar, o güzel emeğinizin karşılığı. Ne yapıyoruz? Biraz daha sıkıyoruz. Bitirebildiğin kadar bitir ketçabı. Sen de kolayı dök kafasından aşağı mümkünse. Öylelikle gömlek de almış olur. Bu durumda ne yapıyoruz? Daha çok para kazanıyoruz. Bu arada müşteriye karşı biraz daha güler yüzü lütfen.
Merhaba Furkan Bey, merhaba. Benim adım Manidar Kilis. Size bir iş teklifim olacak.
İş teklifi mi?
Menajerim. Sizin gibi genç, yetenekli çocukları bulmak, keşfetmek benim görevim. Ve delikanlı, senin geleceğin çok parlak.
Vallahi mı? Peki siz benim geleceğimin parlak olduğunu nereden biliyorsunuz ha?
<laughs> Seinfeld'i keşfeden benim. Bana güven.
Anam! Nihale benden önce gelmiş ya manyak! Anam! Nihale! Ay! Ne oluyor be?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun arkadaşım?
Ne yapıyorsun be? Oh! Manyak! Anam!
Ne yapıyorsun? Beğendi mi lan? Bir tane müşterimiz vardı, o da gitti. Zaten para kazanamıyoruz.
La Nihale değilmiş ya bu. Niye uyarmıyorsun? Niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun dingil?
Sen zaten uyarılmışsın arkadaşım. Ben bir daha üzerine uyarayım demedim yani.
Oğlum çok kötüyüm bak, çok sinirlerim bozuk. Adam... Lan! La oğlum, la ben bir aydır Nihale'yi dövemiyorum ya.
E neden? Ne olmuş ya? Ne oldu ki?
Ne olacak? Kollar alçıda ya, iki kolu da alçıda ya, taş gibi.
E işte ne oldu? İşte ne oldu?
La ne bileyim ne oldu? Kiremitte balık yaparken kırdım diye ya.
Onu söylemiyorum arkadaşım. İki kolu kırık olsa da senin için bir problem değil ki. No problem yani. Her türlü mevzuya girersin diye düşünüyorum.
La oğlum onu demiyorum lan, kollar alçıda ya. Ben tam vuracağım zaman savunuyor kendini. Savunduğu zaman alçıya denk geliyor. Parmağım kırılır, elim kırılır, kolum incinir, bana bir şey olur ya.
Arkadaşım senin ya tedaviye ya Rus'a ihtiyacın var. İkisinden bir tanesi paklar seni yani.
Anam! Ne dedin sen?
Bir insan annesine bu kadar mı benzemez? Ne yaptı lan bu kadın? Hamileyken yanlış bir şey mi aşerdi acaba? Allah ne bedbahtım. Al işte bir model daha. Ulan ben mi yeni fark ediyorum? Yoksa sistem hep böyle mi çalışıyordu ya? <gasps> Kadınları anlamaya çabalayan bir şair gibiyim ya Rab. Nedir benim günahım?
Rus'a diyorum, Rus'a ihtiyacın var.
Oğlum bu çok güzel fikre benziyor ha. Ben çok anlamam ama bir tek bildiğim Rus Dostoyevski. O da çok dost bir kişi olduğu için. Ana Karanina, akşam Rus'a gidelim. Anam.
Hayrola, nereye gidiyorsun Kubat?
Kursa kursa ya, bu çıraklık eğitim midir? Nedir bu işte, müşterileri kaçırmasın diye biraz eğitim alsın istiyorum. Kursa akşam.
Tamam, lafı çok fazla uzatma. Bir ricam olacak senden. Dükkanına çok bağırma bak, müşteri tırsıyor hadi. Kalk.
Anneciğim abartıyorsun ama ya. Aslan seni sevdiğinden takılıyor.
Sevmesin beni. Sevmesin. İstemiyorum. Gitsin kendini sevsin. Damat ezmesi. Ben onun canını okurum. Okurum. Ama sana dua etsin. Sen de bir kadın ol be. Şöyle bir tavır yap kocana. Bir küs, bir surat as.
Anne ben kocama surat asamam. Küsemem de, tamam mı? Çok abartıyorsun. Ben kocamın yanındayım.
Ha, dilde pabuç gibi ha. Şuna bak. Nasıl cevap veriyor anneye?
Şu hale bak. Bak, anası yerine bir mandayı tercih etti.
Ama en azından Juju seni seviyor canım.
Aman bırak Allah aşkına o deliği be. Juju benim öz kızım değil. Ay, bir selam vermeden gidiyor. Deli, hasta, hasta, hasta. Ey Allah'ım ne çocuklar doğurmuş.
Arkadaşım getirdin bizi buraya. Çok tırsıyorum lan. Başımıza bir şey gelmesin lan. Çok tırsıyorum lan.
Ya dur oğlum, tırsacak bir şey yok. Neye tırsıyorsun? Tabii dur.
Siz ilk kez mi?
He yok, ben daha önce birkaç Fransız Alman dövmüşlüğüm var yani.
Özletme kendini bu kadar. Her gün gel pişir.
Tabii ki canım, her gün gelirim, her saat gelirim. Böyle kuş gibi hafif oldum lan. <laughs> Ha ben senin tavşan işlerini halledeceğim. Biri erkek, biri dişi. Hallederim ben.
Vay adi herif, ırzı kırık, işten yanmalı. Ne işin var lan senin burada?
Aa, Kubat abi, karınca yiyen ne işiniz var lan sizin burada? Tapir, Jülide buraya geldiğini duymasın yoksa.
Yoksa ne olur lan? Yoksa ne olur oğlum? Davulla, zurnayla anlatacağım lan bu rezilliğini lan.
Davulla olmaz la pis hayvan.
Neyle olsun, neyle olsun?
La oğlum tamam yeter, kavga etmeyin lan. Yeri değil, sırası değil, zamanı değil ya.
Buyurun, siz geçebilirsiniz.
He. <laughs> Peki o zaman ben arkadaşlar ben bir hatta gideyim geleyim. <laughs> Görüşürüz.
Seni halayla, halayla uğurlayayım. Kubat abi.
Beşir sen de arayı soğutma, yine gel.
Koridora sonunda.
Eninde sonunda.
Oğlum içerisi var ya bir sıcak bir sıcak var ya anlatamam.
Akşam göreceğim sıcağı.
Baba, İsveç'in başkenti neresi?
Erman'dan. Yan komşusu da İbrahimovic.
Bunlar futbolcu değil miydi ya?
Kızım ben ne bileyim İsveç'in başkentinin ne olduğunu. Dur şimdi zaten eheylerim üstünde.
Ne o damat? Fena dalmışsın. Hem de tüpsüz.
Valide Hanım kusura bakma, hakikaten hiç yırtınma. Enerjim dahi yok seninle uğraşmaya. Yani şu kadar desen yok.
Ay bana da çok lüllü.
Aman çok üzüldük damat. Ha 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 ha.
Kocacığım, gel sana bir kahve yapayım.
İyi olur. Burada şalgam içmektense gidip bir Türk kahvesi içmek daha mantıklı. Sen de kalk yat kızım hadi. Hadi hadi ahlakım bozulmasın hadi.
Ya baba şu filmi izleyip çıksaydım bari.
Kızım şimdi filmine gala yaptırtma bana. Yürü diyorum sana da. Hadi.
İsveç'in başkenti Elmander diyen adama bak. Eğitim gönüllüsü çıktı başıma.
Merhaba canım.
He, sana da merhaba. Kurban olduğum su damlası gibi vallahi. Şu bacaklara, kollara, sırta bak ya.
Sen istiyor duş.
He yok, ben az önce aldım duş. Hem de iç dış.
Yalnız para peşin alıyoruz caniko.
He kurban oldum. Bence bunu sonuna kadar hak ediyorsunuz. Ben de olsam peşimi alırdım ha. Al, hepsi olsun, sana feda olsun. Hemen başlayabiliyor muyuz?
Keyfin bilir canım.
Hayatım, bir sorun mu var?
Yok bir şey Mehveş. Az yorgunum o kadar.
Ne yorgunluğu hayatım ya? Akşam yemekte de dalgındın. Karnıyarığı limonlayıp yedin. Yani çayın içine tuz koyup bir dikişle diktin yani. Şalgam patatesi yuttun.
Ne olmuş yani, bu mudur? Damak zevkim değişmiş olamaz mı?
Aslan. Hadi söyle.
Ne anlatayım ki, hangisini söyleyeyim yani? Dükkan sahibi Reşat bize kol böreği gibi zam yaptı. Hayır, hazırlıksız yakalandım yani. Yani biraz birikimim olsaydı bu kadar dert etmezdim.
Aşk olsun Aslan. Yani bunu karına söylemeyecek miydin ha? Hani biz iyi günde kötü günde demiştik. Ne oldu? Hı? Bak ben ne zamandır mutfaktan kısıyordum.
İyi yapıyorsun.
Hadi al bunu. Bak bir daha da bana söylememezlik etme lütfen. Al.
Pis herif, adi herif. Bütün gün o dükkanda sattığın sülükler, atlar, eşekler, köpekler, kuşların rızkını, kendi rızkını gelip karıyla kızla mı yiyorsun lan burada?
Yani oğlum ben dil kursuna gelmiştim buraya ya.
Dil kursuna gelip dil öğrenip ne yapacaksın lan? Sibirya kurduyla mı konuşacaksın? Sen kuşların, böceklerin arasında yaşayan bir kimsesin lan.
Çok affedersiniz, bir şey sorabilir miyim size?
Sorabilirsiniz Beşer Bey.
Siz neden buradasınız?
Kubat Bey yalnız kalmasın, korkmasın, ürkmesin diye geldim.
He, o yüzden buraya geldin sen ha. Hele bir bak şu nur cemalime. Ben de yuttum ha.
Sen şizofren misin arkadaşım? Cemal kim lan?
Sana şimdi bir kafa koruma vallahi ya.
İmdat! Duydu beni! Pomożcie mi!
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum ki, anlamadım ki.
Doğdu beni, doğdu beni. Ne yapacağım? Ya bir ton para verdim arkadaşım ben. Nereye kaçıyorsun?
Ne yapıyorsun arkadaşım sen ya?
Dövdün mü sen kadını?
He dövdüm tabii, ne yapacaktım ki başka?
Arkadaşım sen iyi misin? Ne hale getirmişsin lan kadını?
Ha Kubat abi kaç gidelim. Vallahi bu adamlar bizi perişan edecekler ya. Hadi gel gidelim hadi.
La oğlum gidelim zaten. Ben burayı beğenmedim ya. Başka yere gidelim.
Sen hastasın biliyorsun değil mi? Hastasın. Hadi hadi koş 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 koş.
La oğlum siz ne yaptınız?
Hadi koş koş koş.
İçeride dövmüyor musunuz bunlar?
Koş koş.
Bana bak. Çifte kazanç. Bu aslan kiraya sıkışmış. Mehveş vermek istedi. Ama ben ondan önce davranacağım.
Yani hayvan mı satacağız Asoş?
Evet, önce seni satmayı düşünüyorum sincap olarak. Ne saçmalıyorsun be, ne hayvanı? Ben aslanın dükkan sahibini tanıyorum. Gideceğim, kirayı arttıracağım. Adamın kafasını karıştıracağım.
Sonra?
Sonra bu kutuyla son darbeyi vuracağız aslana. İşinden edeceğiz. Onun artık bu evde yeri yok. Yıllardır yük oldu bana zaten. Ondan kurtulmam lazım.
Susmayın. Artık her şeyi biliyorum. Rahatça konuşabilirsiniz.
Biliyor musun? Bana bak, o zaman Mehveş'e söyleme sakın.
Merak etmeyiniz. Kendisi her zaman bana öz ablammış gibi davrandı. Onu asla söylemem.
Öz ablan mı?
Ama en başta zat halinize teşekkür etmek isterim. Bugüne kadar bana analık ettiniz. Ne yedirdiyseniz yedirdiniz. Giydiğinizden bile giydirdiniz. Sağ olun.
Ne yapacaktım yani? Halalık mı edecektim?
Siz olmasaydınız inanın ben göklerin hostesi değil anca yerlerin hostesi olabilirdim. O yüzden gönlümden kopan şu meblağı uygun görürseniz sevinirim. Zira bugüne kadar bana yaptıklarınız için onun karşılığı. Ah,
Ya bu kız ne içiyor, ne yiyor anlamıyorum ki. Bir tuhaflaştı yine.
La oğlum biri bana açıklasın. Sabahtan beri niye koşuyoruz ki?
Arkadaşım, arkadaşım sen ne yaptığın farkında değil misin acaba?
Ya hiç kadın dövülür mü Kubat abi ya? Allah'ıma var ya, Rus mafyası bu işin peşini bırakmaz.
Burnundan fitil fitil getirirler arkadaşım.
Senin burnundan var ya tavana asarlar.
Kulağını lime lime ederler, parçak biçek yaparlar.
Yanağından öperler senin abi, ben sana söyleyeyim.
Gıdığını kaşırlar, okşarlar arkadaşım.
La oğlum siz ne kadar dejenere, ne kadar tuhaf karakterlersiniz farkında mısınız ya? Parasını verdikten sonra ne önemi var ki? Kim ne diyebilir ki? Siz niye bu kadar korktunuz ki? Hayret.
Простите? Как можно пойти? Sultanahmet.
Kızlar, sizce de Furkan'ın yeteneğinden dolayı keşfedilmesi çok etkileyici değil mi? Çok etkileyici. Hele onu böyle sahnede bir görseniz, böyle bir haller, bir tavırlar filan. Yani o sahnedeyken tutacaksın onun kulaklarını, öpeceksin alnından. <laughs> Ay içimde bir kelebekler, bir şeyler.
E ablacığım bu çocuk zaten seni seviyordu. Hatta tabiri caizse köpek gibi seviyordu. E o zamanlarda da yüz vermiyordun. Şimdi ne değişti de böyle birdenbire Furkan'ın hastası oldun?
İyi de ablacığım artık o ünlü biri. Şan, şöhret, para, kızlar da peşinde. Yani şimdi öyle olunca bana bakmayacak. Bu durumda bayağı etkileyici. Hatta çok romantik. Ay ben senin yelken kulaklarını yerim.
Ablacığım sen numunesin, bunu biliyorsun değil mi?
Evet ama Furkan'ın numunesiyim. Unutma.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.